Veri sorumlusu kimdir? Kişisel verilerin işlenme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan kişidir. Bu kişiler gerçek kişiler olabileceği gibi kamu kurumları, şirketler, dernekler veya vakıflar gibi tüzel kişiler de olabilecektir. Veri sorumlusu, kişisel verileri ancak şu şartların varlığı halinde işleyebilecektir. Açık rıza, kanunlarda açıkça öngörülme, fiili imkansızlık, sözleşmenin kurulması, hukuki yükümlülüğün yerine getirilmesi, verilerin alenileştirilmiş olması, bir hakkın tesisi, veri sorumlusunun meşru menfaati. Kişisel verilerin işlenmesinde şu ilkelerin gözetilmesi gerekmektedir. Hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma, doğru ve gerektiğinde güncel olma, belirli, açık ve meşru amaçlar için işlenme, işlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma, ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme. Veri sorumlusunun verilerin elde edilmesi sırasında ilgili kişiyi aydınlatma yükümlülüğü bulunmaktadır. Aydınlatma yükümlülüğü, veri sorumlusunun ve varsa temsilcisinin kimliği, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği, kişisel verilerin kimlere ve hangi amaçla aktarılabileceği, kişisel veri toplamanın yöntemi ve hukuki sebebi, kanunun 11. maddesinde sayılan diğer hakları gibi başlıkları kapsamaktadır. Silme, yok etme veya anonim hale getirme. İşlenmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalkması halinde, kişisel verilerin resen ya da ilgili kişilerin talebi üzerine silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi gerekir. Veri sorumlusu, veri güvenliğini sağlamak üzere kişisel verilerin hukuka aykırı işlenmesini önlemek, kişisel verilere hukuka aykırı olarak erişilmesini önlemek, kişisel verilerin muhafazasını sağlamak amacıyla gerekli teknik ve idari tedbirleri almak zorundadır. Kişisel verileri işleyen gerçek ve tüzel kişiler, veri işlemeye başlamadan önce veri sorumluları sicili Verbis'e kaydolmak zorundadır. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, kişisel verilerinizin korunmasının güvencesidir.